Bugün Kazakistan'ın Çimkent şehri yakınlarında yer alan Sayram kasabasında dünyaya gelmiş, dini, tasavvufi eğitimini tamamladıktan sonra yine o bölgedeki Yesi, bugünkü adıyla Türkistan şehrine yerleşmiş, uzun yıllar halkı maneviyat yolunda irşat ettikten sonra burada vefat etmiş ilk Türk İslam mutasavvıfıdır. on ikinci yüzyılda yaşayan Ahmet Yesevi, tasavvuf yoluna girmeden önce medrese eğitimi almış ve şer'i ilimleri tahsil etmiştir. Hocası ve aynı zamanda şeyhi olan Yusuf Hamedani, devrin saygın alimlerinden biridir. Arapça ve Farsçayı iyi bilen ve Hanefi mezhebine bir fakih olan Ahmet Yesevi, bu sayede şeriat ve tarikatı tam olarak kaynaştırmayı bilmiştir. Hazreti Muhammed'e tutkunluğu dolayısıyla onun yaşadığı yıllardan fazla yaşamak istemediği söylenir. Peygamber altmış üç yaşında vefat ettiğine göre o da altmış üç yaşına gelince kendisine yer altına bir hücre kazdırmış, kalan ömrünü günsüz, güneşsiz orada tamamlamıştır. yüz yirmi yıl yaşadığı rivayet edilen Ahmet Yesevi'ye bugün de Türkistan'ın manevi büyüğü anlamına gelen Hazreti Türkistan derler. Onun hikmet tarzında söylediği şiirleri Anadolu'da ilahi diye anılan forma karşılık gelirken aynı zamanda Kur'an-ı Kerim ve hadislerin bir tür yorum olarak kabul edilmiştir. Ahmet Yesevi, Kur'an ayetleri ve hadislere dayanarak onların özü olan ahlakı her fırsatta vurgulamış, ahlak merkezli bir din anlayışını benimsemiştir. Bu anlayışın topluma yansıması için çalışmış, konuşmuş, hikmetler söylemiştir. Onun toplumsal ve siyasal düşüncelerinin özünde hep ahlakilik vardır. Ona göre herhangi bir siyasi ve sosyal hizmet, ahlaki prensiplere, insanı sevmeye, adalete, doğruluğa, eşitliğe dayanmalıdır. Bir din ve ahlak öğreticisi olan Yesevi, toplumdaki düzensizlikleri, fakirliği, gayri ahlaki davranışları kaldırmak ve adaleti yerleştirmek için büyük bir çaba sarf etmiştir. Nerede görsen gönlü kırık, merhem ol. Öyle mazlum yolda kalsa yoldaş ol. Mahşer günü dergahına yakın ol. Ben benlik güden kişilerden kaçtım işte. Akıllı isen gariplerin gönlünü avla. Mustafa gibi ili gezip yetim ara. Dünyaya tapan soysuzlardan yüzünü çevir. Yüz çevirerek derya olup taştım ben işte. Garip, fakir, yetimleri sevindiresin. Parçalayıp aziz canını eyle kurban. Yiyecek bulsan canın ile misafir. Hak'tan işitip bu sözleri dedim ben işte. Garip, fakir, yetimleri her kim sorar, razı olur o kulundan Allah. Ey habersiz, sen bir sebep, kendisi saklar. Hak Mustafa öğüdünü işitip dedim ben işte. Yesevilik tarikatının kurucusu olarak bilinen Hoca Ahmet Yesevi engin bir hoşgörü ve sevgi anlayışına sahiptir. İnsanları bilgilendirirken kullandığı üslup ve davranışlar sayesinde insanlar tarafından çok sevilmiş ve öğütlerine uyulmuştur. Ahmet Yesevi'nin nesilden nesile aktarılan fikirleri ve öğütleri günümüz hikmetler aracılığıyla ulaşmıştır. İslamiyet'in ve İslam ahlakının Türkler arasında yayılıp yerleşmesinde Hoca Ahmet Yesevi'nin hikmetlerinin etkisi büyüktür. Yesevi'nin hikmeleri bize suretlerin ardındaki anlamları öğretmektedir. Onun hikmet mirasının hatırlanması ve anlaşılması, yolumuzu aydınlatması ve hakikat nurunun daha fazla insana ulaşması noktasında önem teşkil etmektedir. Çalışmamızda amacımız Ahmet Yesevi ve kıymetli eser Divan-ı Hikmet'te geçen değerleri, değerlerden gençlerimize haberdar etmek, bu değerleri gençlerimize tanıtmak ve unutulmamasına vesile olacak bir adım atmaktır. Divan-ı Hikmet, temelde değer ve değersizlik karşıtlığı içerisinde insanı değerli kılmak amacıyla yazılmıştır. Yüzyıllar ötesinden çok değerli bir ses olan Hoca Ahmet Yesevi'nin sesini duymak, onun eserlerini okumak, anlam ve hayata geçirmek de mümkündür. Değerlerimizi bilgi seviyesinden irfan seviyesine çıkarabilmek adına Ahmet Yesevi ve kıymetli eseri Divan-ı Hikmet'i tanımamızı ve okumanızı tavsiye ediyorum.